Mevlid-i Şerif diye adlandırdığımız yaklaşık 600 yıldır camilerde ibadet maksadıyla okunan Süleyman Çelebi'nin yazdığı şiirden bazı alıntılar yaparak farkında olmadan nasıl şirke bulaştığımızı, Yüce Peygamberimizi nasıl ilahlaştırdığımızı anlatmaya çalışacağım. Videolarımızdan çok az izleyerek bırakıyorsunuz. Konuyu anlamadan aleyhte konuşmaya başlıyorsunuz. Videonun tamamını izlenmek için bağlantıya tıklamanız yeterli olur. Varoluşun sebebi yalnızca Muhammed'dir diyor. Ya şimdi Hazreti Muhammed'i büyüteceğiz diye varlığın sebebi yapmak doğru olabilir mi? Bakara suresinin 29. ayetinde ne diyor Cenab-ı Hak? Huvellezî halaka lekum mâ fil erdı cemî'an. Yeryüzünde ne varsa Cenab-ı Hak hepsini sizin için yarattı. Hazreti Muhammed'i de bizi de bütün canlıları, hayvanları, doğayı Cenab-ı Hak, evet değerli kardeşler, bizim için yaratmıştır.